Ses yok.
on üç dakika.
Hadi bakalım. Hadi sen niye bu adamı bıraktın lan, Pantheon oluyorsun? Ne oldu amına koyayım yine?
Ben artık ben Pantheon olacağım ya.
Niye?
Çok fazla edit, edit, edit izledim Pantheon hakkında.
Ben ne mal bir adamsın ya.
Ben
Ya ben de Bellingham olayım ya.
Yok Bellingham Emir.
Amına koyayım bir de. Aha.
Çoban. Lan bu Rus kadınlar da bir... Evet evet. Lan çoban bu Rus karılar da var ya. Harbi güzel oluyor kirve ya.
Привет, коктейля добросиво касика.
Ne lan bu dobrasivo kasika?
Abicim otuz bir etkinliği mi var şu an ya? Ne oluyor amına koyayım bu videoda ya?
Marda Tony tefem kerdo.
Diğer abi neden?
Ne oluyor oğlum?
Eman eman söylüyor.
Evet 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 süper çoban süper.
Çoban namusuma kirvem çok duygulandı. Devam et devam et.
Fuck fuck.
Aho aho kirvem namusuma çok duygulandı.
Evet evet. Ergun canim sen de şiir oku canim sen de şiir oku. Evet. Uzun hava uzun hava uzun hava.
Bir dakika şimdi telefondakiler sikişiyor, R P'si yapılıyor. Adam da bunu düşünüp otuz bir çekip uzun hava mı okuyor? Ben yanlış anlamadım değil mi bunu?
Evet, evet,
Vay ananı avradını sikeyim, ne oluyor ya?
Bir gün yoldan gidiyordum.
Evet evet evet.
Bir çoban gördüm.
Evet evet süper fuck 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 fuck.
Çobandı. Kadınlar o yüzden sevmiyordu.
Evet canım fuck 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 fuck.
Çoban bir kadına yazdığında ona sapık diyorlardı. Bir zengin yazdığında çapkın playboy diyorlardı. Dedim ki çoban kardeş.
Evet.
Dedim üzülme. Ve dedim ki garibanlar da bir gün am sikecek.
Evet. İngilizce şarkı, İngilizce şarkı canım lütfen.
Oh, oh, oh.
Süper. Süper süper.
Vay ananı avradını ya.
Evet, sahil güvenlik personelimize alkış alabilir miyiz? Sahil güvenliğimize çok teşekkür ediyoruz.
Oh, I think they like me. Yeah, in my white tee. Yeah, in my white tee. Yeah, yeah.
Son günlerde Filistin'i desteklediğime dair montaj paylaşımlar yayınlayan bazı veletler var. İpsiz sapsız, ailesinin yapıp ortaya bıraktığı.
Yakışıklı güvenlik bu arada bilmeyen varsa.
İşi gücü olmayan, elindekini almışım gibi davranan bazı veletler var. Ben çocukluğumdan bu yana, şimdi değil çocukluğumdan bu yana İsrail'i canı gönülden seven, elhamdülillah bir Müslüman olarak Kudüs'ün ve İsrail'i özgürleştirilmesini isteyen, Filistin'i terör devleti olarak gören birisiyim. O tarz paylaşımları asla
yakışmadı, yakışmadı, yakışmadı
yapmadım, hiçbir zaman da yapmam. Eğer Filistin'i destekleyecek bir hareketim olursa Allah ellerimi kırsın.
Tamam mı? Ee, bunu yapanlara gelince de ne karakteriniz var, ne şerefiniz var, ne haysiyetiniz var. Sizin olmayan şerefinize tüküreyim ben. Bu tarz paylaşımları yapanların hepsini dava ediyorum. Uzun sürer, kısa sürer fark etmez.
Ben, ben yapmadım. <laughs> Ben yapmadım canım.
Yakalanacakları, enselenecekleri günleri de sizlerle buradan bir bir
SHITRAW yaptı bunu.
Alo.
paylaşacağım.
Alo.
Benle
Selamünaleyküm, aleyküm selam.
Aleykümselam, sen niye gitmedin lan hele buna?
O hasta ya bu ara.
Dostum ben hastayım ama resim de yok yani. Ben baktım burada dostum yalnız başına, onun yanına geldim yayında.
Yalnız mı adam?
Bu kesin başka bir olay var kanka, yok. Bu imkanı yok. Bu bir...
Ne?
Neyse devam abi.
ilgili montaj paylaşımlara lütfen inanmayın. Sayfamda paylaşım yap
Harbi diyorum başka bir olay yok.
Tamam eyvallah dostum, hoş geldin aramıza.
yapmadığıma bakın.
Hoş buldum. Ne oynayacaksın bugün dostum?
Seviliyorsunuz.
Bilmiyorum dostum valla. Bak yine kamera gitti bak, iki saat oldu daha bak. Amına kodumun kamerası gitti bak. Ananı sikeyim.
Ben şeyi anladım Eray'ım.
Yok mu?
Evet.
Yayıncı adam gerçekten hani ayda bir, iki ayda bir belki de gidemez klaba çünkü enerjisini oraya verdiği için yayınları da s- böyle zoraki oluyor. Hani yapayım da gideyim şeklinde oluyor falan.
Aha.
Yok kanka. Olamaz kanka. Ben döndüm bir yıldır da üç kere falan gittim.
Dostum her şeyin ee, yerinde ve dozajında olması gerekiyor.
Aynen öyle.
Bizimkiler anasını sikiyor yani, öyle söyleyeyim hocam. Devam yani, herkesin eğlence anlayışı farklı tabii ki de. Ha, geri geldiği zaman silmesini bilir miyiz? Çok iyi biliriz. Hadi devam edelim chat.
Niye biz silgi miyiz hocam?
Sıkıntı adam ne yapıyorsun?
İyiyiz Allah'a şükür kral, sen ne yapıyorsun, iyi misin?
Kasma kendini bu kadar. Rahat ol aslanım.
Benim idol ya bu.
Kasmıyorum kendimi.
Rahat ol.
Kasmıyorum kendimi.
Rahat ol aslanım, rahat ol.
Şeklim şemalim böyle.
Tamam, tüm kızlar sana verecek. Rahat ol, rahat ol. Ben diyorum ki sana tüm kızlar sana verecek, tamam mı?
Ya.
Rahat ol. Tamam.
Veriyor zaten kardeşim. Sana mı verecek? Bu tipe mi verecek?
Lan edepsizlik yapma lan soytarı.
Ya lan sırf ecdadınız.
Ah.
Ne diyorsun kardeşim?
Hey.
Küfür ediyorum kardeşim.
Bir dakika kardeşim, avukatıma şu an atıyorum seni. Bir dakika bekle.
Senin ben avukatının...
Bekle bekle. Bekle kanka. Evine bir kağıt gelecek kanka senin. Tamam.
Ulan oğlum göndermesen senin ben var ya.
Kayıtlar vardı ya Allah'tan zaten. otuz bin T L hazırla. Bir otuz bin T L hazırla.
Amına kodumun davarı seni. Domuz eti yemiş adam seni.
otuz bin T L hazırla kardeşim.
Oğlum.
Tamam.
Götüne, götüne mi sokacaksın? Ne yapacaksın?
Ya senden alacağım, karaya gideceğim ya.
O
Kasma kasma, rahat ol. Şuna bak, kaşını utanmıyor mu lan kaşını aldırmaya? Edepsiz adam.
Altın çocuğun videosunun büyümüş hala amına koyayım.
Oğlum bizi bozar ha böyle şeyler. <clears throat>
Oğlum sen zaten bozulacağın kadar bozulmuşsun.
Ya kanka bu aralar şövalye atıyorlar suratına, çıkıyor, kokluyorum şövalye.
Bir de Kur'an diyor yani. Kur'an'da diyor ki kardeşim dövme yaptırma. Her yerine dövme yaptırmışsın. Domuz eti bak dur dur dinle.
Bunu yağlayıp, bunu yağlayıp
Zarganasın bu arada, zarganasın. Geç de onu zargana. Domuz eti diyorsun ki haram diyorsun. E dövme yaptırmışsın kardeşim. Seninki ne sevap mı amına koyayım?
Bu yeni sıralama. Bu yeni sıralama ama ben bir tane istiyorum.
Aha.
Aa, aa ben bunu biliyorum. Daju. Bildiğimiz Daju.
Daju.
Yani çok severim ben Daju'ları ama alerjim var.
Nasıl
Bak orada öyle deniyor demek ki.
Sevmem ama seviyorum Daju.
Öyle mi? O siktir.
Eray Kangal Spor'a ne diyor?
Oy. Olabilir. İş yapar. Teknik var.
Border'dan kötü olamaz ya.
Abi sen ne yapıyorsun ya? Ya var ya bak bunu ya Nusret çıkardı kanka. Yani biri hamura mamura ne yapıyor kanka ya?
Eray böyle bir video yapsam mı?
Ya siktir git, ne yapayım kanka böyle bir şey ya?
Abi ne yapıyorsun?
Abi birazdan hamuru sikecek gibi durmuyor mu?
Şu an sikiyor.
Şuraya bak.
Ne alaka o? Ondan niye bundan koyuyor? Ne oldu?
Bunu da güzel piçin.
I know you want to bite of this.
Senin şeklinin şemalini sikeyim ben. Siktir git ya.
Officer, whereabouts is the closest bank? It's right round the corner. All right, cheers, thank you.
Ne oluyor ya?
You like this pussy?
Aa yarraydı kamera G G, ne yapacağız?
Şey yok mu?
Ben biliyordum ki.
Şarja batarya.
Ben biliyordum ki.
No cam yayın. No cam yayın.
No cam.
No cam tryhard yayın yapar mıyız chat bugün?
Hadi Ferit abi niye sallıyorsun oğlum?
Lan mal. Ne diyorsun ya?
Simpla salladı oğlum.
Ferit abim de öyle açıyor. No, no cam şey.
O! Baba. Bazen bak. İzle izle. İzle.
Bir varsın bir yoksun Eray'ım maşallah.
Ananı sikeyim bu sefer hiç gelmedi. Dur bakayım bir daha.
No cam LOL bugün o zaman.
Neyse dostum, oyun geçerken beni ararsın.
Ok dude. Arkadaşlar bugün biraz kameraları çıkarıp çıkarıp değiştireceğiz.
Gel.
Bugün yapacak bir şey yok. Ee, Bu kameranın orospu çocukluğu tuttu bugün. Ee, özür dileriz.
Naz yapıyor abisi.
Teknik aksaklık için. Umarım düzelir yani. Logitech kamera da gelmedi ki amına koyayım. He, bu biraz daha idare eder bizi bir beş dakika. Sonra beş dakika sonra diğerini takacağız. Sonra beş dakika sonra diğer diğerini takacağız. Sonra beş dakika sonra diğerini takacağız. Tamam. Hadi bakalım.
Ya da bir süre kamera yok.
What the heck? You can't bring a train up in this bitch.
İstiyorum. Bunu da istiyorum. Bunu da. Tövbe estağfurullah. Bu ne ya? O siktir. Blomor ne oldu lan? He? İt.
Ben biriyle tanıştım yeterince. Biriyle tanışmak istemiyorum artık.
Ama ama iyi biri.
Kadın mı erkek mi?
Kadın annemle.
Nerede hani şu an?
Yanımda. Anne gel.
Göster bakayım.
Anne gel gel çabuk. Anne gel.
Bir dakika dur şimdi anneyle tanıştırıyor tabii ciddiyet var. Bir şeyler var.
Gel.
Merhaba.
Merhabalar ablacığım, nasılsın?
Teşekkür. Sen nasılsın?
Seray Hanım hakkında ne düşünüyorsunuz?
Benim kızım yani, bu soruyu bana soruyorsan.
Yok, nasıl bir kız sence?
Benim meleğim.
Tek kız mı abla?
Evet.
Biraz ama tek çocuk ya, biraz şımarıklık var sanki ya.
Tek çocuk değilim ki, abim var.
İki tane abisi var.
Ha, abisi mi var? Tek dedim, tek dediniz abla.
Tek kız diye sordun.
Ha, tek kız. Evlenmeyi düşünmüyor mu hiç yani, öyle bir planları yok mu?
Şu an düşünmüyorum, daha küçüğüm.
Ha. Düşünmüyorsa bize de olmaz kardeş.
Sizi sürekli üzen, sizi yıpratan, sizi menfaatleri için kullanan, hayallerinizle dalga geçen insanları hayatınızdan çıkarın.
Dızcı. E ben bu o zaman bu ekipte olmamamız lazım bizim.
Ne de olsa götlere katlanmak sandalyelerin işi, sizin değil.
Oo.
I don't give a fuck who talk behind my back. The bitch knew better than to let me hear. Hands on my knees, shaking ass on my thigh shit. Hands on my knees, shaking ass on my thigh shit. Hands on my knees, shaking ass on my thigh shit. Hands on
Çaylar, çaylar, çaylar.
Annenle yollarımızı ayırmaya karar verdik. Bizimkiler izin vermez ki. Ben alırım ya.
Kalmadı.
Bir bu taraftan bakın ağlıyormuşum gibi değil mi? Bir de bu taraftan bakın ağlıyormuşum gibi değil mi? Demek ki neymiş ben
Al işte.
Kanka ağlarken video çekenleri ben anlamıyordum ya.
Piyasaya bomba, Cibo anakonda. İşlerim solda, vitesim sonda. Kalır arabamda, sizlere son round. Açmam arasanda, tombala torba.
Ya ne alaka amına koyayım? Allah Allah. Oğlum sen mal mısın şimdi? Bak başlatma yine bir hakkım. Sikeceğim belanı senin bak.
Oh my god, what is that?
Apo!
Efendim?
Sen çok şanslıymışsın lan.
Niye?
Sigara adamı öldürüyormuş.
Ne alaka?
E sen adam değilsin.
Acaba otuz dokuz kere bıçaklayıp gözlerine kaşıkla çıkarıp suratıma vurdum. Bir de tecavüz edip sonra çalılara gelip gidip attılar mı acaba?
Birader sen hayırdır? Bak sen!
Sen mışıl mışıl uyurken ben sabah beşte kalkıp sabah bana diyemezsin.
Bazen sen beni, bazen ben seni.
Oğlum ne oluyor kanka? Ne oluyor yine amına koyayım ya?
Bana bakın lan! Adınızı sikerim. Silah manyak!
Artık çok
Parmağınızı sikerim.
Hello guys. Today we have a list of top five Lauk. Número cinco. Goofy Lauk. Número cuatro.
Bu neydi ya?
Airkud Lauk. Número tres.
Oye, la, la gallina ¿para qué cruzó la calle? Pa' culiarse a un gato.
Número dos. Dog Lauk.
Honorable mention. Número uno. Mutar Lauk.
Mama, you'll never believe what happened.